E, aşırı hiç güç, kuvvet yoktu.
Hı hı. Şimdi şöyle düşünün.
Acile gidiyorum, her şeyin.
Eee, antidepresan kullanan hastalarda birden ilacı pat diye kesmiyoruz. Neden?
Hı hı.
O belli bir seviyede, o yavaş yavaş vücuttan kesiyoruz ki vücut tepki vermesin.
Evet.
Aslında nikotinde de pat kadar bu konuda dirayetli olursak, ne kadar ben evet bırakıyorum, bu süreç geçicidir dediğimizde, nefesimize odaklandığımızda bu semptomların tamamının yavaş yavaş gittiğini, hatta bir süre sonra yavaş da değil gayet hızlı bir şekilde bunlardan kurtulduğumuzu fark ediyoruz. Bu sigarayı bıraktığımız dönem içerisinde vücudunuzda fark ettiğiniz rahat nefes alma gibi, eee, ne değişiklikler fark ettiniz? Şöyle iyileştim dediğiniz neler var?
Ve en başta hırıltı gitti hocam.
Hı hı.
Hani e, hırıltı gitti. Ondan sonra zaten e, sabahları uyandığım zamanki hani o kötü e, ağız bir kokusu, tat mı diyeyim, koku mu diyeyim.
İkisi beraber aslında.
Yani tabii onlar gitti. E, yürürken hani çok çabuk nefes daralmama olayı oldu.
Hı hı.
Zaten sigarayı bıraktıktan bir hafta sonra o hırıltım gitti tamamen.
Tamamen gitti.
Özenerek sigaraya başladık. İşte çocuklukta eee, hani biz sanardık ki her sigara içen adam oluyor. Hani öyle başladım işin doğrusu. Eee, kaç yaşında tam olarak çok küçüktüm sigaraya başladığımda ama on on iki yaşından beri hani aralıksız paket kullanıyorum.
yirmi sekiz sene olmuş.
Evet, yani paket kullanıyorum. Ee, öyle yani sürekli içiyordum. Bir kere tek bırakmayı denedim. O da dokuz ay bıraktım. Ee, geçmişte işte bir oğlum rahatsızdı, vefat etti. Ee, o zaman sigaraya başladım tekrar. Ondan sonrasında bırakamadım. Eşim başvurdu. Hani tamamen benden habersiz. Çünkü eşim ve oğlum sigara içmemi hiç istemediler. Ee, o başvurdu. Ondan sonra geldim. Yani çok zor oldu ama <laughs> yani çok şükür içmiyorum. Ya hem telefonla arıyorlar hem kontrole çağırıyorlar. Ee, ben ilk sigarayı bıraktığımda bir zorlandım. Sabah akşam acile gidiyordum. Kendimi çok kötü hissediyordum. O gün hiç randevu almadan hocamızın yanına geldim. Hocamız bana bunların hep, hepsinin gayet normal olduğunu söyledi. Yani ondan sonra tabii bende bir e, rahatlama oldu. Yani bir aylık sürede şöyle söyleyeyim. Hani nefes alışverişim değişti. Ondan sonra ailemle daha çok vakit geçiriyorum. Çünkü sigarayı evde e, içmiyordum. Hep dışarı çıkıyordum. E, çok sık dışarı çıkıyordum. Tam böyle önemli bir konu konuşulduğu zaman e, ben konuyu bırakıp dışarı çıkıyordum. Hani e, o konuda da hep e, müzdariptim. Yani eşim sürekli laf atardı. E, ondan sonra yürümem, E, Zaten en büyük sıkıntım bir merdiven çıktığında e, çok çabuk nefes problemi yaşamamdı. E, Şimdi şu yirmi gündür, hani yirmi yirmi beş gündür öyle bir sıkıntım yok. E, Bol bol yürüyorum zaten. Çocuğum zaten <laughs> yani bir kere e, en büyük destekçim eşim ve çocuğum. Çocuğum her türlü güvendi. Yani bazen eşim bana sigara içtin mi falan gibisinden sorduğunda annesine kızardı. Anne adam içmiyorum diyorsa içmiyordur. Hani hep bana bir destekçiydi ya. Ee, insanlara daha çok tavsiyem olur. Yani ben tamamen bırakamıyordum. Kendi e, kendi irademle sigarayı bırakmayı çok denedim. Ama hep kendim kendimden ziyade hani eşimi kandırdım, çocuğumu kandırdım. Onlardan gizli gidip içerdim. İşte e, meyveli sakız çiğnerdim. Koku anlaşılmasın gibisinden. Ama baktım ki olmuyor. Hani eşime de hep derdim işte sade kendi irademle olmuyor falan diye. O randevu aldı. Ee, insan herkese de tavsiye ederim. Zaten burada her türlü sana e, her şeyini anlatıyorlar. E, neler yapabileceğini. Hani her türlü aydınlatıyorlar.